Yeni bir konuğumuz olacak misafirde. Onu bekliyoruz. Müzikle bekliyoruz. Şimdi ben onun dosyasını açıyorum. Misafirde doğal doğal takılmaya devam ediyoruz. Gel benimle, gel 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 gel. Abi merhaba, <laughs> ne haber?
Merhaba. İyi.
Hoş geldin.
Sen nasılsın? Vay.
Barış ne haber?
İyi abi, sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ ol, ne yapalım? Evi kurmaya çalışıyoruz. Böyle misafir alıyoruz.
Vallahi harika görünüyor ya.
Biz seninle Mine aracılığıyla tanışıyoruz.
Aynen, aynen.
Bizim kuralımız var abi. Kuralımız kuralsızlık. Yani istersen sigara içebilirsin, istersen içki iç.
Kural. Makarna yiyebilirsin.
Makarna zaten yiyeceğiz şimdi seninle birlikte.
<laughs> Tamam, şurada kalsın.
Hatta yerken muhabbet edeceğiz. Biz seni araştırdık. Senin yemekle ilgileniyor olman ve üstüne yemek gelmesi.
Evet. Değil mi ya çok?
Yemek hobin olması. Çok özel bir şey. Oradan başlayalım istiyorsan Barış.
Hmm. Başlayalım. Seviyorum yemek yapmayı. Mutfakla ilgilenmeyi de seviyorum. Biraz böyle uydurmasyon yemekler yapıyorum. Atıyorum mesela evde ne var?
Ben mi?
İşte kabak var.
Karıştırıyorsun.
Ha, karıştırıyorum böyle kafama göre yemekler yapıyorum. Yiyen arkadaşlar da seviyor. Aç kalmıyorlar.
Bence de lezzetli çıkıyordur abi.
Lezzetli oluyor. Elimin melekesi var.
Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunusun.
Hı hı. Aynen.
Ne zaman mezun oldun?
2009.
Oo, iyiymiş.
Tam hatırlıyorum.
İyi, 2009.
Hayır, şu an tiyatro yapıyorum da bu kadar yemeyeyim.
Aynı tarihte çünkü.
Çok aç zannedecekler beni.
Yok.
<laughs>
<laughs> Çılgın Dershane'nin bir şey kitlesi var galiba, değil mi?
Fan kitlesi fena.
Kendi izleyici bir kitlesi var.
Hı hı.
3'te falan oynamış mıydın?
Yok, ben seriye son anda dahil oldum. Son seride dahil oldum.
Süper.
Daha önce yoktum ama keyifli tabii ki. Güzel.
Yusuf Yusuf?
Yusuf Yusuf da <laughs> güzel Yusuf Yusuf.
Korku filmi mi?
Yok, komedi filmi.
Komedi filmi.
Tabii.
Girdi mi vizyona?
Girdi hatta kalkmak üzere.
Aa, kaç bin seyirci yaptınız?
Ya. Vallahi o maşallah iyi yaptı. 850 bin yaptı.
850 bin.
Aynen 1 milyona yaklaştı.
Nasıl görmedik ya?
Güzel bir kitlesi vardı. Bir de Warner Bros.
O zaman hakikaten bizim öküzlüğümüz, kusura bakma.
Yaptı. Yo estağfurullah canım, olabilir sonuçta yani.
850 bin şey yapan görmemişiz.
Bir de maşallah son zamanda çok fazla Türk filmi gösterime girdiği için ben bile takip etmekte zorlanıyorum yani.
Evet.
Makarna.
Kahve yapalım mı sana? İçmediğinde agresif oluyormuşsun. Öyle duyduk.
<laughs>
Ya, araştırıyoruz oğlum.
O sabahları.
Öyle mi?
Aynen.
Çay ve kahve içmediğinde galiba.
Hop. Ya <laughs> ben evin ağzına sıçtım amına koydum.
Sıç ya, ortanın ağzına sıç ya. Mine'ye söyleyeceğim, böyle şey mi olur ya? Ya adam eliyle spagetti yiyor, bizim programa geldi.
Bak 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 ne yapacağım.
Programı sil sil buraya. <laughs>
Hayır, bir şey anlatacağım. Ellerim yağlıyken.
Tamam.
Şimdi bizim hocamız var Zeliha Berksoy, sevgiler. Bir gün derste tost yiyordu, elleri de böyle yağ içinde kaldı.
Aa, bilmez miyiz lütfen.
Sonra böyle kafasına sürdü ve dedi ki Brad de bir ay saçlarını yıkamazmış. <laughs> Ben de süreyim de kafama.
E sen de sür şimdi.
<laughs> İzlemez inşallah. <laughs> Sıcak suyun akıyor mu?
İzle. Sence izler mi? Tabii ki izlemez. İlya Hoca internet şey izler mi?
İzlettirirler onu.
İzler mi lan? <laughs> Vallahi sıçarız o zaman.
İzlettirirler bilmem. Aforoz etmesin bizi piyasada. Aman Zeliha kim falan demiş.
Onu demeyiz. Öyle bir şey yok. Bu diyor, ben demiyorum.
<laughs> O dedirtti.
Zeliha Hoca hiç öyle bir şey demiyorum yani.
<laughs> Ben çok seviyorum Zeliha.
Ben de çok seviyorum. Hocam değil ama çok seviyorum yani.
<laughs> Ben de.
Duydum, çok duydum.
Evet.
Sonra neden bahsedeceğiz daha? Dur.
Edelim.
Futbolla aran.
Hiç yok.
İşte onu söyleyeceğim. Niye yok?
Ha bilmiyorum, sevmiyorum. Yani Beşiktaş'ta oturuyorum yaklaşık 5 yıldır. Çok koyu bir çarşı taraftarıyım. Beşiktaş maçlarını...
Dur lan sen elini ya. <laughs>
Aa o yağlı değil, bu yağlı. <laughs> Bak yağlı olacaktı.
Ne olsun boş ver. Çarşı taraftarısın.
Ha yani çarşı taraf seviyorum.
Gezi'den dolayı mı arttı biraz aslında?
Yo. Yani tabii hani mutlaka onların da görüşünün etkisi var ama sadece ondan ya onun öncesinde de ben zaten seviyordum. Yani onların hani o adamlılığını, ondan sonra takımın savunma hallerini, o semte verdikleri ruh, değeri ve ruhu seviyordum.
Değeri.
Dolayısıyla hani öyle bir sempatizanlığım var ama oturup da hani tabii ki maçı izliyorum ama böyle deli gibi fanatik bir hani oturayım da bir maçı izleyeyim, bu akşam da Galatasaray maçı var, Fenerbahçe maçı var değil yani çok sevmiyorum, hoşlanmıyorum.
Fanatik değilsin. Ben biraz fazlayım galiba bu konuda ama sen, ben mesela maçta çok sinirlenirim.
Hı.
Bu arada çok güzel yere koymuşsun kamerayı.
Hı hı.
Vallahi ciddiyim.
O harbi mi?
Çok güzel, vallahi çok güzel. Çünkü beni alan yakın yok da o yüzden. Bir tek beni alan kamera o şu an.
<laughs>
Hepsi seni alıyor o yüzden. Bir de çok çabuk sinirleniyormuşsun.
Bilseydim.
Sinirlenebiliyor musun?
Saman alevi gibi ya benim.
Ha aynen öyleymiş.
Çok kin tutmam, tepkimi hemen belli ederim. Biraz çok yüreği ağzında bir adamım. Bu özel ha, iyi bir şey ama bazen göre kötü bir şey tabii.
İyi bir şey abi. Bence de.
Bazen başıma işler de açılıyor tabii bu kadar açık sözlü olduğum için.
Nasıldır arkadaş çevren?
Güzel. Lisedeyken çok fazla vardı, haddinden fazla vardı. Şimdi az ama öz. Gerektiği kadar.
En doğrusunu yapıyorsun.
Aynen ya.
Vallahi.
Çok çok güzel.
Bu arada biz cidden hangisi çok güzel program mı yemek çok güzel, çok güzel.
Program da çok güzel.
<laughs>
<laughs> Makarna da çok güzel.
Biz gerçekten ilk defa tanışıyoruz.
Aynen. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum. Kimse nazar.
Ha bir de
<laughs>